Bir gün küçük bir köy camisinde, sabah namazından sonra yaşlı bir imam cemaatine döndü, yüzünde derin bir huzur vardı. "Evlatlarım," dedi, "bugün size Müslümanların çoğunun bilmediği 5 kısa salavattan bahsedeceğim. Bu salavatlar öyle sırlar taşır ki, kim samimiyetle okursa hayatında mucizeler başlar." Cemaat merakla yaklaştı, herkes sessizleşti. İmam elindeki eski bir defteri açtı. "Bu satırları bana hocam ezberletmişti," dedi. "Ve ben her biriyle bir mucizeye şahit oldum." Birinci salavatı okudu, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sonra dedi ki, bu salavatı her sabah 7 defa okuyan kimse, gün boyu beladan korunur. Çünkü bu söz, kalbi Resulullah'ın rahmetine bağlar. İkinciyi okudu, Sallallahu ala Habibihi Muhammed. Aşk salavatıdır, dedi imam. Kim bunu okursa, gönlündeki karanlık çözülür, duaları hızla kabul olur. Ben bu salavatla bir hastayı ölümden dönerken gördüm. Üçüncüsü geldi, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha. Bu şifa salavatıdır, dedi. Her kim hastayken veya bir derdi varken okursa, kalbine ferahlık iner. Çünkü peygamberin adı, şifadır. Cemaatin gözleri dolmuştu. İmam sayfayı çevirdi, dördüncüyü fısıldadı, Sallallahu ala Muhammedin nuril evvelin vel ahirin. Bu nur salavatıdır. Kim karanlıkta yolunu kaybetmişse, bu salavatla yönünü bulur. Bir gece yola çıkan denizciler, bu sözü söylediklerinde fırtına dinebilir. Sonuncu salavatı okurken sesi titredi, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin fi kulli lemhatin ve nefesin. Bu sonsuz salavattır. Kim bu sözü kalbinden geçirirse, her nefesinde sevap yazılır. Çünkü bu salavat bitmez, Allah'ın zikri gibi daimdir. İmam derin bir nefes aldı, evlatlarım, dedi, Müslümanların çoğu bu kısa salavatları bilmez. Ama bu sözler göğü bile titretebilir. Her biri bir kapı açar, bir perde kaldırır. Kim gönülden okursa, Allah onun işlerini kolaylaştırır. Cemaatin içinden bir genç sordu, hocam, mucize gerçekten olur mu? İmam gülümsedi, evladım, mucize dua ile olmaz, dua eden kalbin temizliğiyle olur.
Eğer kalbinde Resulullah'a gerçek bir sevgi varsa, her salavat bir mucizedir. Ve o günden sonra köyde herkes o 5 kısa salavatı öğrendi. Kimisi rızkının çoğaldığını, kimisi hastalığının geçtiğini, kimisi huzurla uyandığını anlattı. Ama herkesin söylediği tek cümle vardı. Gerçek mucize, Allah'ı anarken kalbinin titreyişidir. Aylar geçti, köydeki herkesin hayatı fark edilir şekilde değişmişti. Sabah namazından sonra insanlar artık sessizce camiden ayrılmaz, avluda bir halka oluşturur, o 5 kısa salavatı hep birlikte okurdu. Her birinin sesi farklıydı ama kalpleri aynı ritimde atıyordu. Yaşlı imam sessizce onları izler, bazen gözlerinden yaşlar süzülürdü. Bakın, derdi, Allah bir köyün kalbini böyle canlandırır. Bir gün uzak diyarlardan bir yolcu köye geldi. Yorgun, bitkin, gözlerinde umutsuzluk vardı. Burada mucizelerin olduğu söyleniyor, dedi. Benim oğlum hastadır, hiçbir doktor çare bulamadı. Bana bu salavatları öğretir misiniz? İmam başını salladı, gel evladım, dedi. Sen sadece sözleri değil, manasını da dinle. Sonra o 5 kısa salavatı birer birer okudu, her birinin anlamını anlattı, her kelimenin kalpte nasıl yankılandığını gösterdi. Yolcu gözlerini kapattı, dudakları titreyerek tekrarlamaya başladı. Allahümme salli ala Muhammedin, her tekrarda sesi biraz daha güçlendi, her nefeste yüreği ısındı. 3 gün sonra köyden ayrıldı. Fakat ayrılmadan önce imamın elini tuttu, "Hocam," dedi, "ben bir şey hissettim. Kalbimin içindeki karanlık aydınlandı. Sanki oğluma şifa oradan gelmiş gibi." İmam gülümsedi, "Evladım, mucize senin içindeydi. Allah'ın rahmeti dualardan önce kalplere iner." Haftalar sonra köye bir mektup geldi. Yolcu yazmıştı, oğlum ayağa kalktı. Doktorlar şaşkın. Ama ben biliyorum, onu salavatlar değil, kalbimdeki teslimiyet iyileştirdi. Allah sizden razı olsun. O gün köyde kimse konuşmadı. Herkes sessizce imamın etrafında toplandı, hep bir ağızdan o son salavatı okumaya başladı.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin fi kulli lemhatin ve nefesin. Rüzgar hafifçe esti, minarenin kandili titredi. İmam gözlerini kapattı ve fısıldadı, işte bu ses, bir köyün kalbinden çıkan dua sesidir. Mucizeler gökten düşmez, kalpten yükselir. O günden sonra kim bir sıkıntıya düşse, kim bir çıkmazda kalsa, sadece bir şey söylerdi. Salavat getir, çünkü her salavat bir kapı açar. Zaman geçti, köydeki bu gelenek artık sadece bir ibadet değil, bir hayat biçimi olmuştu. Her evde sabah güneşi doğmadan önce salavat sesleri duyulurdu. Çocuklar bile oyun oynarken bir anda durur, ellerini kalplerine koyup Allahümme salli ala Muhammedin derdi. O köyde artık kavga kalmamış, kıskançlık, fitne unutulmuştu. Çünkü herkes biliyordu, kalpte salavat varsa, dilde kötülük barınmaz. Bir gün köye büyük bir kuraklık geldi. Ne yağmur yağdı ne toprak yeşerdi. İnsanlar endişelenmeye başladı. Hocam, dediler, dualarımız kabul olmuyor mu artık? İmam gözlerini gökyüzüne çevirdi, sonra cemaate döndü, Allah dualarınızı duymuyor değil, belki de siz artık sadece dillerinizde söylüyorsunuz. Gelin, bu gece salavatları kalplerinizde okuyun. O gece bütün köy camide toplandı. Kandiller söndü, sadece ay ışığı cami penceresinden içeri düşüyordu. Herkes sessizdi, sadece salavatlar yankılanıyordu. Sallallahu ala Habibihi Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha. Gözyaşları toprağa damlıyordu. Sanki her damla bir dua, her nefes bir yakarıştı. Derken gece yarısı gökyüzünü bir şimşek yardı. Ardından gök gürledi, yağmur başlamıştı. İnsanlar dışarı çıktı, göğe baktı, gülerek ağladılar. İmam bastonuna dayanarak dışarı çıktı. Yağmurun altında ellerini açtı ve dedi ki, görüyor musunuz? Allah, salavatla yapılan duayı geri çevirmez. Çünkü bu dua, Resulullah'ın adını taşır. Yağmur sabaha kadar yağdı. O günden sonra köyün toprağı bir daha kuraklık görmedi. Her bahar mahsuller kat kat arttı, köyün bereketi dillere destan oldu. Ve o köyün adı artık değişmişti. İnsanlar oraya Salavat Köyü diyordu. Çünkü her evden yükselen sesler bir zikirdi, her nefes bir şükürdü.
Yıllar sonra yaşlı imam vefat ettiğinde, cenazesinde bütün köy aynı anda o 5 kısa salavatı okudu. O an gökyüzünde kuşlar dönmeye başladı, rüzgar bile hafifledi. Ve o günden sonra herkes onun mezarına geldiğinde aynı sözü söylerdi. Allahümme salli ala Muhammedin. Çünkü o köyde herkes biliyordu, salavat sadece söz değil, mucizenin kendisiydi. Aradan yıllar geçti. İmamın mezarı yeşil otlarla kaplandı, çevresine güller dikildi. Ama köydeki insanlar onun hatırasını hiç unutmadı. Her yeni doğan bebek kulaklarına salavat fısıldanır, her evin kapısına, mucizeler salavatla başlar, yazısı asılırdı. Artık o köyde bir gelenek vardı, kim bir dileği, bir arzusu, bir sıkıntısı olsa önce hocanın mezarına gider, sonra 5 kısa salavatı kalbinden geçirirdi. Bir gün şehirden bir alim geldi, köyün adını duymuştu. "Duydum ki burada her dilek gerçekleşirmiş," dedi. "Bu nasıl olur? Salavat bir kelimedir, nasıl mucize yaratır?" Köylülerden biri, yaşlı bir kadın, gülümseyerek cevap verdi, "Evladım, salavat kelime değildir, bir çağrıdır. O çağrıya Allah cevap verir." Alim şaşırdı. Kadın devam etti, "Biz burada Resulullah'ın adını her nefeste anarız. Çünkü onun adı geçince melekler iner, rahmet iner, bereket iner." O gece alim camide kaldı. Cemaat toplanmış, kandillerin altında hep birlikte o 5 kısa salavatı okuyordu. Her birinin sesi, kalbin derinliklerinden geliyordu. Alim gözlerini kapattı, dinledi. Kalbinde bir sıcaklık, gözlerinde bir yaş hissetti. Yıllardır ilimle doluydu ama o anda anladı ki bilgi, kalp titreşmeyince kuru bir sesmiş. Sabah olduğunda köyün önünden geçen nehir taşmış, tarlalar yemyeşil kesilmişti. Alim secdeye kapandı, "Ya Rabbi," dedi, "ben mucizeyi aramıştım, meğer mucize hep bu seslerdeymiş." Giderken köylülere dönüp şunu söyledi, "Ben ilimde 1000 kitap okudum ama sizin bir salavatınız kadar huzur bulamadım. Allah sizin köyünüzü bereketlendirsin." Ve yıllar boyunca kim oradan geçse, aynı şeyi fark ederdi, kuşlar sabah vakti hep aynı sesi çıkarır, rüzgar cami minaresinden aynı kelimeyi taşırdı. Salli ala Muhammed. Zaman değişti, insanlar değişti ama o köyün duası hiç değişmedi. Çünkü Allah'a ulaşan en kısa yol hala aynıydı.
Bir kalpten çıkan samimi bir salavat. Yüzyıllar geçti, o köy artık haritalarda küçük bir nokta gibi görünüyordu ama ismi hala aynıydı, Salavat Köyü. Şehirden gelenler, burası mucizelerin köyü, derdi, çünkü her kim oraya girse içini tarif edemediği bir huzur sarardı. Camide artık imam yoktu, minare biraz eğilmişti ama her sabah rüzgarın sesiyle birlikte o tanıdık tını duyulurdu, Allahümme salli ala Muhammedin. Bir çocuk bir gün dedesine sordu, dede, bu köyü neden herkes bereketli diyor? Yaşlı adam bastonuna yaslanarak gülümsedi. Evladım, dedi, çünkü bu topraklar peygamberin adıyla yoğruldu. Her nefeste bir salavat yükseldi, her yağmur duasında onun ismi anıldı. Allah'ın rahmeti o sesi sever, o yüzden burası hiç kuramaz. O gece çocuk annesine, ben de büyüyünce imam olacağım, salavat okuyacağım, dedi. Annesi gözyaşlarını silip başını okşadı, oğlum, salavat okumak sadece söz söylemek değildir. Salavat, kalbini Resulullah'ın sevgisiyle yıkamaktır. Kim bu sevgiyi taşırsa, Allah ona mucizelerini gösterir. Yıllar geçti, o çocuk büyüdü, gerçekten imam oldu. İlk hutbesinde camiye doluşan kalabalığa baktı ve dedesinin sözlerini hatırladı. Sonra elini kalbine koydu, gülümsedi. Müslümanların unuttuğu 5 kısa salavat, mucizeleri başlatır, çünkü her biri Allah'la kalp arasındaki köprüdür. Ve o anda caminin kubbesine vuran ışık, rüzgarın sesiyle birleşti, sanki gökyüzü bile eşlik ediyordu. O gün herkes aynı anda fısıldadı. Salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Ve dünya biraz daha aydınlandı. Çünkü bir köyün kalbinden yükselen o ses hala semaya dokunuyordu. Mucizeler hala salavatla başlıyordu.